Rus nükleer buzkıranların tamirinde kullanılabilecek İstanbul'da üretilen 222 metre uzunluğundaki dev yüzer havuz Haydarpaşa Limanı'nda göreve gitmeyi bekliyor. 8 katlı bir apartman yüksekliğindeki dev yüzer havuzun büyüklüğü drone kamerasıyla gözler önüne serildi. Rus ve Türk şirketlerinin anlaşması sonucu 29 ayda Tuzla'da üretilen dev yüzer havuz gideceği görev yeri için Haydarpaşa Limanı'nda bekliyor. 11.350 ton ağırlığındaki yüzer havuz, 222 metre uzunluğunda 48 metre genişliğiyle 30.000 ton taşıma kapasitesine sahip. İçerisinde 30 mürettebatın görev yapması planlanan dev yüzer havuz, Rus nükleer buzkıranların bakım onarımında kullanılabilecek kapasiteye sahip. Dev yüzer havuz üzerinde 2 adet vinç bulunuyor. Cihaz, Türkiye'de yapılan en büyük yüzer havuz olma özelliğiyle ön plana çıkıyor.